Bunu oyuncularımla konuştum, tekrar konuşacağım. Beklemeye düştüğümüzde herkes savunma yapmak zorunda. Bekliyorsun çünkü savunuyorsun. Savunurken beraber savunacağız. Biz bir aileysek aile gibi davranmak zorundayız. 3 maçtır eksik var, fiziksel var, sakatlıktan dönen oyuncular var. Bazı oyuncularım rejenerasyona yani iyileşme süreci biraz artıyor. Antrenmanlara çok fazla verimli katılamıyor. Bunların hepsi birer sebep ama mazeret değil. Bugün oyunun yine bir bölümünden memnunum. Bir bölümünden memnunum. Beklediğimiz gibi bir oyun oldu. <clears throat> Fakat son bölümünden evet savunurken fena değil ama çıktığımızda daha bunları bitirmemiz lazım. Trabzonspor olarak biz daha 3. maçtayız. Bu kadar içine kapanmamamız lazım. Orada özgüvene ihtiyacımız var. Orada lider oyunculara ihtiyacımız var bizim. Yani orada dribling yapacak, iyi pas atacak, iyi şut atacak gibi gibi gibi. Yani kornerde bile bağırıyorum ben pas yapın diyorum. Çocuklar o konuda çok tedirginlikleri var. Umarım bu 3 puanlar onlara biraz moral verir. Vereceğini de düşünüyorum. Ama daha iyi olmak zorundayız. Yani daha iyi olmak zorundayız. Biz şu ana kadar hiç risk alarak oynamadık. Yani geriye düşüp risk aldığımızda durumumuzu görmedik. Bu durum bizim için iyi değil. Dolayısıyla kompakt oynamak zorundayız.